Dur hele, dur hele, dur hele. Dur hele, dur hele, dur hele.
Buyur ağa.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Dayı biraz karımız var bizim, atar mı ya?
Atarık. Parasıyla ne mi atarık? Nerede?
Gel sana göstereyim hele de.
Ne, ne, nereye atacak?
Gel hele gel. Burada yol tek şerit.
Ha.
Bu yolu açacak, çift şerit yapacak.
Ha, anladım.
Burayı böyle açacak.
Yani sen değil ki yani şu yolu şeyle şurayı aç değil, şeyle a, a, değil mi? İki, iki tane de şurayı değil.
Burayı açacak, iki tane ezik.
Doğru bu.
Arabalar burada sıkışıyor.
E, tamam dayı ben açarım.
Ne istiyorsun bura?
Dayı saatli üç yüz kağıt artık kaç saat sürerse. Yok yani ben şunu iki saatte açarım hemen bunu ya. Zaten üç yüz elli kağıt ben mazot yakarım. Bak şurada ben mesela diyeyim, ben iki saatte üç yüz elli kağıtlık mazot yakarım. Su mu yakıyor arabaya? Mazot olmuş on dört buçuk kağıt. Gözünü sevdim. Yani paraya ne geliyor? Paraya bir şey gelmiyor yani.
Eydi at, at. Burayı aç da ne alırsan al.
altı yüz kağıt. Tamam. Tamam sen kaygısı ben açarım.
Tamam. Dayıyorum sen ne diyorsun?
Ne oldu lan o? Ne oldu?
Ben sana burayı aç dedim, açık yolu kapattın.
Ya sen ben demedin mi? Şurayı aç demedin mi? Sen ben orayı istedin, ben de orayı açayım.
Ben ben sana orayı aç dedim de açık olan yolu kapatma dedim.
E nereye atayım karı, cebime mi koyayım? A alayım eve mi götüreyim? Ne, nereye götüreyim ben karı?
Nereye götürürsen götür.
Oradan alayım oraya atayım işte.
Olmaz öyle.
Ustanın işine karışmayacaksın ağam. Ben, ben benim işime karışma, o da git.
Hele sen aşağı in aşağı.
Ne, ne diyorsun lan sen?
İn de Allah'ına kavuşturayım seni.
Kim, kime, kime dair taştın lan sen? Ya oğlum bak ben bir ıslık çalarım on kişi gelir ha bura. Sen kimden dans ediyorsun oğlum sen?
Ondan sonra oradan adam bana lengir lengir etti. Ben de değneği aldım aşağı indim. Bunu elime aldım. Vur Allah vur, vur Allah vur. Ondan sonra bunun arkadaşları geldi. Ha, herhalde sekiz on kişi varlardı. Yok yirmi kişi.
Ve gözünüz kör olmaya.
Ha yirmi kişi geldiler oradan. Ben bu yirmi kişiyle dövdüm bunları. Ben böyle böyle kepçeci heyri derler oğlum. Sen kimden dans edin dedim. Ben bu, bu hepsini dövdüm. yirmisini birden dövdüm. Bir de, bir de geldi yirmi bir kişi. yirmi, yirmi birini de dövdüm ben bunları. Bok oğlum bok. Ben altı yüz kendim yedirir miyim ben adama?
Heyri, sen hepsini dövdüyse seni kim dövdü?
O ben e, kardan düştüm avrat.
He.
A ayağım kaydı, kardan düştüm ben.
He.
O, ondan oldu.
Ha ha.
Komşunun çocukları gelmiş, geçmiş olsun, çağırayım mı?
Geçmiş olsun mı gelmişler?
He, uşaklar.
E, sağ olsunlar. E çağır gelsin, gel, gelsin. Dur. Acı ben de, ben de dor, doğrult şöyle. Acı ben de doğrult. Ay ay. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Ayağıma niye basıyorsun ayağıma? Eline ayağına sıçayım oğlum seni. Bir insanın kafasına böyle parmak bastırılır mı ya?